Herkese tekrardan merhabalar. Yine bir eğitim videosuyla birlikteyiz. Bu videonun konusu grafikleri anlamak. Grafikleri anlayarak iş yapmak. Grafikleri anlamak ne için önemli arkadaşlar? Çünkü grafikleri anlamadan iş yaparsak, grafikleri anlamadan herhangi bir sistem, bir trading sistemi, bir strateji uygularsak o strateji bir süre iyi gidiyormuş gibi görünür. Ondan sonra artık iyi sonuç vermemeye başlar. Yani belli bir süre iyi gider, ondan sonra patlamaya başlar artık. Sebebi ne? Çünkü piyasalar sürekli değişir. Sürekli değişir. Her an değişir. Değiştiği için bizim kullandığımız stratejinin, trading sisteminin bu değişen koşullara ayak uyduruyor olması lazım. İşte bunun yolu da ancak ve ancak grafikleri anlamaktan geçer. Yaklaşık 4-5 yıldır video yapıyorum YouTube'a. İki tip izleyici keşfettim bu süre içerisinde. Bir, öğrenmek isteyenler, öğrenmeye açık olanlar, işi öğrenmek isteyenler, bir de yönü öğrenmek isteyenler. Hem eğitim videoları yapıyorum hem analiz videoları yapıyorum biliyorsunuz. İşi öğrenmek isteyenler hem eğitim videolarını hem analiz videolarını hemen hemen yaptığım her videoyu izliyorlar ve ben de o sebepten analiz videosu da yapsam içerisinde onların eğitim ekliyorum. Aslında o analiz videolarının sebebi de eğitim. O sebepten yapıyorum. Yönü öğrenmek isteyenler işin eğitim kısmıyla çok fazla ilgilenmiyorlar. Eğitim kısmını çok yoğun bir şekilde eleştiriyorlar falan. Eleştirsinler, önemli değil. Ama onlar için yapılabilecek pek bir şey yok. Çünkü onlar yönü doğru bildiğimizde, doğru seçtiğimizde her şeyi halledebileceğimizi düşünüyorlar. Halbuki yönü doğru seçmek zaten birinci kuraldır. İlk önce onu belirlememiz gerekir. Yönü yanlış seçersek hiçbir trading sistemi çalışmaz. Mümkün değil. Mümkün değil. Buna inanmayanlar oluyor aramızda. Tam tersine mesela işte stratejinizi istediğiniz gibi kullanın. Yani buy yönünde, sell yönünde sürekli kullanın. O size iyi sonuç verecek falan diyorlar. Vermez. Vermez. Verseydi, o kadar basit olsaydı, yani biz belli başlı kuralları uygulayıp bir işleme girip çıkıp kar alabilseydik sürekli, o zaman %95'e 5 diye bir oran çıkmazdı. Kazananların oranı sadece %5. %95 istikrarlı olarak para kaybediyor bu piyasalarda. Böyle bir oran çıkmazdı. Yönü doğru seçmek bize yetmiyor. Zaten yönü doğru seçmek için teknik analize de ihtiyacımız yok. Biraz sonra anlatacağım hepsini. Şimdi lafı uzatmadan yine biz grafiğimize geçelim ve kalan kısmını size, önemli kısmını sizlere detaylarıyla birlikte anlatayım. Şimdi karşımızda şöyle bir grafik var. Benim buradaki birinci sorum şu. Bu grafik nereye gidiyor? Bu grafik düşüyor mu? Yükseliyor mu? Burada satıcılar mı baskın, alıcılar mı baskın? Kim daha güçlü görünüyor? Bu grafiğe yukarı gidiyor diyen olabilir mi aramızda? Yani bu grafik yukarı mı gidiyor? Hepimizin gördüğü gibi bu grafik aşağı gidiyor. Doğru değil mi? Peki ben trade edeceksem böyle bir ortamda Alıcıların tarafında mı olmam lazım? Satıcıların tarafında mı olmam lazım? Hangisi daha mantıklı? Yani ben burada alıcılar tarafında olursam dezavantajlı olurum, öyle değil mi? Burada benim satıcılar tarafında olmam gerekli. Niye? Çünkü satıcıların çok baskın olduğunu ve fiyatın aşağıya doğru gittiğini görüyoruz. Nereden itibaren görüyoruz mesela? Şu bölgelerden itibaren görmüyor muyuz? Şu bölgelerden itibaren fiyatın yeni dipler yaptığını, artık trendin aşağıya doğru döndüğünü ve bunun bir kanal içerisinde olduğunu görmüyor muyuz? Demek ki burada benim sell pozisyonunda olmam gerekiyor. Doğru değil mi? Birinci konu bu. Peki biz şimdi teknik analiz mi yaptık yönü belirlerken? Hayır. Yani bu teknik analiz değil şu anda yaptığımız. Baktığımızda zaten görüyoruz yönün ne olduğunu. Teknik analizi daha çok biz aslında zamanlamayı doğru ayarlayabilir miyiz diye yapıyoruz. Örneğin buraya şöyle bir çizgi çektiğimizi düşünelim. Şöyle bir çizgi çektik mesela. Bir tane de buraya çekelim şöyle bir çizgi. Şöyle bir kanal formunda ilerliyor değil mi? Grafik. Şimdi bu çizdiğimiz şu çizgi kanalın alt direnci. Diğeri de üst direnci. İşte alt desteği, üst direnci diyelim. Bu çizgiyi çekmenin anlamı ne? Yani bu çizgiyi biz niye çektik buraya? Bu çizgiyi çekmek zorunda mıyız? Yapıyı anlamak için bu çizgiyi çekebiliriz ama aramızda hiç kimse bu çizgiyi bu şekilde birebir çekmez. Hepimiz farklı farklı çekeriz. Yani herkes mesela şu anda alsın mouse çeksin. Aynı benim bu çizdiğim çizgiyi çizmez. Kimi biraz daha yukarı çizer, kimi aşağı çizer, kimi farklı farklı çizer. O sebepten grafikler üzerine çizdiğimiz çizgiler bir anlam taşımazlar. Sadece bir çizgidir. Burada bizim anlamamız gereken konu aslında şu. Ben hani demiştim ya biraz önce, ben satıcılar tarafında olmalıyım diye. Peki satıcılar tarafında olmak istiyorsak bu çizgiye yakın ya da bu çizgi üzerinde bir yerlerde mi bizim satış yapmamız lazım? Yoksa bu çizgi üzerinde bir yerlerde mi satış yapmamız lazım? Hangisi mantıklı? Üstteki mantıklı değil mi? Çünkü niye? Fiyat hareketi üstteki o direnç bölgesine doğru geri çekilme yapıyor. O geri çekilmeden sonra aşağı doğru momentum oluşuyor. O momentumlu hareketleri yakalayabilmek için bu üst çizgiye yakın bir yerlerden işleme girmemiz gerekiyor. Peki bu çizgiyi ben milimetrik olarak doğru çizebilir miyim? Şimdi burada grafik oldu, bitti. Doğru değil mi? Ben istediğim gibi çizebiliyorum şu anda. Olmamış halini düşünelim. Çizebilir miyiz bu şekilde böyle milimetrik olarak? Milimetrik olarak çizmeye çalışırsak şunlar ne olacak? Şuralar değil mi? Belki biraz daha aşağıdan çizeceğiz. Belki biraz daha farklı çizeceğiz. Demek ki benim için aslında önemli olan bu çizgiye yakın olan yerler. Üstü olur, altı olur, üzeri olur, önemli değil. Bu bölgelere benim dikkat kesilmem gerekiyor. Birinci koşul bu. Ayrıca bu çizgiye de ihtiyacım yok. Kaldırabiliriz. Önemli değil. Gözümüzle zaten görüyoruz. Şimdi hep birlikte şu yapıya odaklanalım.
Şu yapıyı detaylı bir şekilde inceleyelim. Şu geri çekilme hareketini. Şuraya dikkat edin. Burada momentumlu bir hareket oluyor aşağıya doğru. Ve sonrasında alıcılar yavaş yavaş gelmeye başlıyorlar. Dikkat ediyor musunuz? Aslında alıcılarla satıcılar bu bölgede kavga ediyorlar. Ve alıcılar yavaş yavaş üstün olmaya başlıyor. Ve sonrasında bu bölgelere geldiğimizde burada birden ciddi böyle büyük alıcıların geldiğini görüyoruz burada. Yani yukarı doğru burada momentum artıyor. Peki soru şu. Yukarı doğru neden momentum artıyor? Hani satıcılar baskın değil miydi? Grafik aşağı yönlü gitmiyor muydu? Alıcılar neden bu kadar güçlü geliyorlar burada? Birileri yanlış yolda olması lazım. Doğru değil mi? Yani birileri yanlış yola girecek, birileri doğru yolda olacak. Doğru yolda olanlar para kazanacak, yanlış yolda olanlar para kaybedecek. Piyasalar acımasızdır arkadaşlar. Birileri para kaybeder, birileri para kazanır piyasalarda. O sebepten zaten bizim yapmaya çalıştığımız şey de budur. Biz şöyle düşünürüz, deriz ki birileri yanlış yolda, yanlış yoldan gidiyor. Doğru yol bu ve ben bu yoldan gitmem gerekiyor. Demek ki burada alışa geçenler şu aşağı yönlü trend oluşmaya başladığında, artık momentum oluşmaya başladığında buradaki pozisyonların tamamı patlayacaktır artık. Yani bunu bilmiş olalım. Peki piyasa yukarı doğru güçlenerek gidiyor. Aslında bizim beklentimiz şu. Alıcıların güç kaybediyor olması lazım. Şöyle düşünün. Burada alıcılar güçleniyorlar. Bir sonraki harekete baktığımızda dikkat ediyor musunuz? Alıcılar artık yeterince güçlü değiller. Zayıf geliyorlar. Zayıf geliyorlar. Zayıf geliyorlar. Ve şuna dikkat edin burada. Burada alıcılar zayıf bir şekilde gelirken satıcılar yavaş yavaş güçlenmeye başlıyor. Dikkat ediyor musunuz? Güçlenmeye başlıyor. Ve sonrasında aşağı yönlü momentum oluşuyor burada. Yani burada dikkat etmemiz gereken iki önemli kural. Bir taraf güç kaybedecek, zayıflayacak. Diğer taraf güçlenecek. Bunu görmeden, bunu anlamadan gireceğimiz işlemlerin tamamı riskli işlemlerdir. Sizin indikatörünüz ne söylerse söylesin. Sizin trading sisteminiz ne söylerse söylesin. Biraz sonra onları da konuşacağım. Hep birlikte eleştireceğiz bunu. Şöyle düşünün. Şuraya bakın mesela. Yine benzer bir şekilde. Şuraya dikkat edin. Bakın burada güçlü geliyor alıcılar, görüyor musunuz? Güçlü bir şekilde geliyor. Burada bir range bölgesine giriyor. Doğru mu? Alıcıların satıcıların ne yaptığı belli değil. Sonra tekrardan güçleniyormuş gibi geliyor. Çok az hareket ediyor. Satıcılar burada piyasayı domine ediyorlar. Bum bum bum. Geliyorlar. Burada yine aynı şekilde alıcıların yeterince güçlü gelemediğini, satıcıların piyasayı domine ettiğini görebiliyor muyuz? Görüyoruz değil mi? İşte bundan sonrası, bu bölgeden sonrası bizim için önemli. Mesela bir de şu bölgeye bakalım örneğin. Buraya dikkat edin.
Burada alıcılar güçlü geliyor. Dikkat ediyor musunuz? Güçlü geliyor, güçlü geliyor. Sonra satıcılar gelmeye başlıyor yavaş yavaş. Alıcılar burada yavaş yavaş geliyorlar falan derken satıcılar tekrar geliyor. Burada aynı şeyi göremiyoruz. Dikkat ettiniz mi? Yani bir tarafın gitgide zayıfladığını, diğer tarafın gitgide güçlendiğini net bir şekilde göremiyoruz. Diğerlerinde daha net görünüyor. İşte alıcıları ve satıcıları önemli bölgelerde anlamanın önemi buradan geçiyor. Siz bir indikatör kullandığınız zaman, bu grafiğin üzerinde bir indikatör koyduğunuz zaman size o indikatör burada da aynı şeyi söyler. Burada da aynı şeyi söyler. Burada da aynı şeyi söyler. Aynı şeyi söyler ama o indikatör zamanlamayı doğru ayarlayamaz. O sebepten indikatörle girdiğiniz işlemlerde şu bölgelerdeki spike'lara yakalanırsınız burada. Ve çok acı vericidir. Yani düşünün, bir yer belirlediniz ve işleme girdiniz. İşlem stop oldu ve sonra tekrardan devam etti. Çok acı vericidir yani. Yani dersiniz ki ben her şeyi doğru yapıyorum. Acaba neyi yanlış yapıyorum? İşte hatalı olan konu bu. Bunlar içerisinde bir mantık taşıyor. Ama bunun bir mantığı yok. Bu şekilde trade'leri elimine etmek gerekiyor. Benim bu videoda anlatacaklarım arkadaşlar bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Kısa bir video oldu. Güzel bir video oldu bence. Konuştuğumuz konular çok önemli çünkü. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese bol başarılı trade'ler diliyorum. Görüşmek üzere.